Evet. İkinci maçtayız şu anda.
First, besides
ONIC versus THEVALLEY maçı. Oo, hemen çok hızlı başlamışlar abi.
The same.
Bize çok geç yansıtıyorlar bu arada draftı.
So you pick up the you pick up for Onic so
Ee, Lolita, Fredrin, Joy banı gelmiş on ikiden. Karşılığında Hayabusa, Van Van ve Fanny banı gelmiş The Valley'den.
this time instead
Bir önceki banın aynısı gibi olmuş The Valley'in.
carry
Ee, on ikinin de aynıydı galiba, tam hatırlamıyorum. Ee, yine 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 aynı pickler abi.
and then you
Aynı pickleri attılar bu arada.
Challenge for both.
Aynı pickler abi. Yve, Karrie, Gloo, aynı şekilde Karina e, ve Grock aldılar.
What I mentioned just now, it's not about Onic is telling the Valley gentleman's agreement team fight.
Şimdi Hun ne alacak abi? Soruyorum size.
Valley,
Yine bir Barats mı geliyor Mobazane'den yoksa?
Yeah.
exactly what
Cidden aynı kompozisyonu mu kuracaksınız?
Good. Still good. I mean,
Eşitti çünkü maç. Gerçekten eşitti. Lord e, aldıkları için kazanmış oldu THEVALLEY ekibi.
advantage just because
Yine Barats alabilirler ama bu sefer Barats'ın üzerinde çok büyük bir baskı da kurabilirler.
there should be different approach here coming up from
Bir e, farklı pick tercihi olabilir. O da A D carry tercihi olabilir.
the Moskov once again, but evidently it didn't work.
Onu da söyleyeyim. Evet, ne aldı? Barats aldı. Okey.
There will be the same bans, I think. So
Şimdi bu, bu şeyde büyük bir ihtimalle Moskova banlarlar mı? Banlamadılar. Kaja banladılar abi.
for Onic
Ee, on ikiden bir Valentin banı gelir mi abi?
right?
Çünkü bir önceki maç Grock, e, Grock için büyük bir sıkıntı olmuştu.
Matilda. So so
Yani Grock ultisi aldığı için takıma büyük bir sıkıntı olmuştu.
draft.
Burada Matilda banı geldi.
Yeah.
Karşılığında bir Lesley banı geliyor.
Welcome to game one.
Ladies and gentlemen, played.
Mantıklı bir ban. Yine aynı ban.
This is live. You Okay, so
Güzel güzel güzel. Ve burada Valentin banı geliyor abi. Mantıklı bir ban.
Okay. But that
Şu an kompozisyonu bozuldu The Valley'in. Bakalım mid'e ne tercih yapacak?
uh, the side of the valley, which is still equally good. Maybe they
Bir Lunox tercihi gelir mi acaba?
uh, it will not be
<clears throat> Ne diyorsunuz? Ha, ya da Harith tercihi gelebilir mi diyeceğim ama Harith çok riskli bir tercih.
Lunox or a or a Lilia, depending on what the
Her şey aynı abi. Sadece bir Valentin değişti yani. Sadece Valentin değişti. Bildiğiniz rematch yaptılar yani.
the
Bildiğiniz rematch abi. Sadece Valentin değiştirdiler. Bakalım ne alacaklar.
for Kiboy, maybe a actually maybe a
I agree.
Bakalım ne alacaklar abi.
Kadita, those two heroes that can dive to the back line,
Hun'dan bir tercih bekleniyor
That's right.
And on top
THEVALLEY için. Tabii ki yani on ikiden bekleniyor da yani.
do you, do we still
Beni meraklandıran e, bir tercih bekleniyor bundan.
good job in terms of damage?
Sans ve Kiboy'dan burada bir Chou, Chou pick'i geldi.
Is it the Moskov? It's still the Moskov.
It's okay.
Tekrardan Moskova pick'i abi.
It's a big now.
Üçüncü pick.
Do you want to go
Bakalım bu dördüncü pick'te yine yüzde elliye çıkarabilecek mi ONIC?
something like a tank?
M dörtteki şansını nasıl yapacak?
Go with the carry, like a
Go ONIC!
versus the the Grock as well. It's a threat.
Ve Super Shark'tan burada bir Lylia pick'i görüyoruz. Bir önceki e, maçta galiba banlanmıştı. Tam hatırlamıyorum ama galiba Lylia banlanmıştı arkadaşlar. E, Layla'yı belki R R Q maçında da izlemiş olabilirim, emin değilim.
I also like to point
Ne banlanmıştı?
you know,
Layla mı banlanmıştı arkadaşlar? Hatırlayanlar var mı?
the road.
Siz bir önceki maça bakarak öğrenebilirsiniz.
They're you know, parallel
Ben hatırlamadığım için bakamayacağım.
Onic is like, wee, I'm going side by banning Valentina.
Şu an yapacak bir şey yok. Evet, maçımız başlıyor arkadaşlar.
Now,
Şu anda <clears throat> bir sıfır The Valley'in üstünlüğü var.
position because Onic is going to
Skoru bakalım. bir bir mi yapacak ONIC yoksa iki sıfır yapıp seriye yollarına iki sıfır mı devam edecek The Valley ekibi?
and the Valley number one heavily feels like the Valentina is a better right there.
Bakalım neler olacak. Arkadaşlar şu like sayısını bir yetmiş yapalım size zahmet.
A little bit, but he had to be a
Bana eziyet. Video izleyen arkadaşım da like atsın, yorum atsın.
active role. Not because
ONIC banlamıştı evet. Ee, şimdi Valentin banladılar Layla yerine ama bundan Layla piki geldi abi.
that can win X P lane matchup as compared before with
Bakalım ne yapacaklar. Bakalım ne yapacaklar. Haydi bakalım.
able to this will be different.
Aslanlar kaplanlar.
Yes. Welcome, ladies.
Hemen burada Moskov Kairi'ye yardım ediyor abi.
It is sending a statement that they will be the heroes against M four.
<clears throat> Ulan Mustafa, ulan Mustafa. Hemen abi burada patır patır vurmaya devam ediyorlar.
Well, you know, and let's try to dissect it, right? The way both teams are gonna be playing,
Bu arada arkadaşlar kostüm çekilişimizin sponsoru e, Yukio.
Keyboard
Bilginiz olsun, onu da söyleyeyim.
it will still favor the Lilia Khufra in terms of wave clear, but that's where the Yve can actually need to just clear the wave.
Sağ olsun e, destek çıktı.
I can actually poke you down with a superior range.
Exactly.
Tabi şu an chatte yok kendisi ama yine de biz e, teşekkürlerimizi iletelim.
Will be the bottom lane. Prime
Belki duyar, belki hisseder. Sıkıntı yok.
earlier than Onic Esports,
Hemen burada abi Kairi almayı başardı.
that meant that will control
Akdeniz rahatlıkla yengeci döndü abi. Direkt yengeci alayım da ben yoluma bakayım diyor. Burada Smite'sız almış bu arada Akdeniz'i.
Feels like
Wow.
the change to the X P lane, <laughs> and then you know Kiboy goes in a Chou roam.
Smite'sız almış.
I like this. This this this
Hemen alt koridorda devam ediyorlar. Evet, chatte bir kavga başladı yine.
smart move Super Shark uses.
<laughs> Bu arada Yukio buradaymış. Yukio'cum teşekkür ediyoruz desteğin için.
That the Lizard was able to spot
Hemen yukarıda bir önden farm alma çabası var. otuz saniye sonra Turtle çıkacak.
play coming up from
Fifty Chicken dört seviye olmak üzere bir sonraki wave'de rahatlıkla olabilir. MobaZane burada ee, Bats'ın minyon kaçırmasını istiyor galiba.
Is the Lizard.
Burada rahatlıkla alabildi. Sıkıntı yok.
Just a very minor adjustment that Onic Esports have made.
Yeah. Yeah.
Literally just one hero change and one hero ban change.
Yeah.
Uh, I did, you know, I, I got a lot of chances to actually speak to Aldo back in M P I D Season ten.
Burada hemen Sans'dan bir flash geliyor. Fifty Chicken dört olamadı hala ama burada First Blood geliyor The THEVALLEY ekibinden. dört oldu şu anda. Ultisini atıyor abi. Şu an Kairi tabii ki Karina'nın ani hasarıyla Fifty Chicken'ı burada düşürüyor. Gerçek hasar var biliyorsunuz.
Aldo has said many times that For his team,
Kiboy burada Turtle'ı bozduruyor.
all he wants to change
Mobazane hızlı bir biçimde hemen stack e, sıkıntısı yaşıyor. Onu söyleyeyim. Red buff'ına döndü.
Level ahead of Mobazane, but
Stack kasacak bir yer bir şey yok diye hemen burada Kiboy'un bunun önünü kesiyor Yve. Ardından ulti geldi burada. Kairi'den güzel bir smite. Fifty Chicken yaklaşmaya çalıştı ama tabii ki orada Kiboy'un ultisiyle e, Mobazane'in geriye gittiğini görebildik.
early game because sure, it's the turtle
Bakalım Kiboy'dan güzel pozisyonlar görebilecek miyiz? Barats'ı Barats'ı ulti flick yapacak mı?
At the first foot forward, right?
Oo, bu arada e, Kairi mor çarp oynuyor şu anda arkadaşlar. Karina normalde biliyorsunuz mor çarp oynayan çok nadir.
Build once again.
Bu sefer mor çarp görüyoruz.
Thing to highlight as well, that Mark going for the
Yani belki de görmemişizdir, bilmiyorum. Oradan bir morluk gördüm ama
Another thing I also got to point out is White Chicken is doing a lot of damage.
rakibin red'i almaya çalıştı bir rotasyonda ama bu sefer başarılı olamadı. Mobazane şu anda bir seviye e, ya da yarım seviye diff yediğini görüyoruz Kairi'den.
Be just uh, level, your experience.
Burada C W'den bir deneme ama Super Shark'ı bulamıyor.
They want to take it as well.
<clears throat>
The fact that
Barats'ın ormanı darlanıyor şu anda. Chu ve Yve tarafından.
good news for Onic Esports compared to
altmış saniye Turtle çıkacak yine.
faster than how they did it in the previous game.
I mean, we gotta talk about this mid lane pressure because
Bu arada e, Red'i almış. Ben yine kaçırmışım abi. Red'i nasıl aldı? Orada Red'i Turtle Fight'ında almamış mıydı? Almamış. Üstünde yok şu an. Şimdi gördüm de ben de, evet.
see here as
Ondan dolayı zaten seviye farkı açılmış Mobazane'le Kairi'nin. Ee, ben bu arada üstünde zannediyordum. Şöyle bir bakayım. Yok yok, Mobazane'in üstünde değil. Red'ini almış Kairi.
Yeah, there's nothing to fight at the bottom lane. Your turtle is coming on thirty
Kaçırdım ben onu. Burada bir ulti Kiboy'dan, ardından Yve ultisiyle Mobazane ölecek mi? Arkadan C W ile birlikte Kairi son hiti vurarak burada Mobazane'i düşürüyorlar. Skoru iki bir yapıp takımının ilk killini burada Mobazane'i düşürerek almayı başardılar. Mobazane'in düşmesi çok kötü oldu arkadaşlar. THEVALLEY için onu söyleyeyim. Gerçekten e, onu söyleyeyim. E, sebebi arkadaşlar stack kasmaya çalışırken hasarı da düşüyor.
And the carry. The
Hani bir ayağıyla vurma var, bir de böyle dil atma var. Haberiniz olsun ona göre yani.
get away, but when it comes to the Chou,
Bir tane de minyon kaçırdı burada Fifty Chicken.
out of the zone. And this is gonna be coming out from opting to go for the Grock roam.
Grow fight'tan ve minyondan geri düşürmek için fight'tan uzak tutmak istiyor ama Grock burada minyonları salmak durumunda kaldı abi.
Also, you can see
Yapacak bir şey yok. O turtle'a gitmesi gerekiyor. Ee, üstünlük kurmuşken şu an bu üstünlüğü veremeyiz diyor Bats.
or uh, Onic on top of Mobazane is
Bats bütün oyunlarda bu arada böyle yaptı. Kiboy'dan bir ulti mi gördük? Yo, ulti de görmedik. Fifty Chicken arada kaldı. Çok güzel bir kafa ve burada ikinci killini almayı başarıyor. Ardından güzel bir smite geliyor burada. Ama Basic'te kalıyor tabii ki. Devamında şu anda Kairi ultisi yok. Super Shark'ı kesemediği için burada geri çıkmak durumunda kaldı. Ultisi yenilenmedi çünkü. Ardında tabii ki bir can kalanlar hemen base atıyor.
to the way of the
Kiboy'un çünkü bir canı vardı arkadaşlar. Base atması gerekiyordu.
To Mobazane, so it would
Hemen Super Shark burada gerildi ama mid, mid ikinci dış kuleyi almaya çalışıyorlar şu anda. Mid dış kulesini alsalardı oyun açılacaktı, oyunun kilidi ama C W'de tabii ki durumun farkında, alt koridoru açıyor.
Oh, what a push.
Fifty Chicken minyonları temizlemeye çalışıyor şu anda. Hemen Basic'te üst koridora gitti. Burada güzel bir kick, yani tekme geldi Kiboy'dan.
For the steal,
Ve tabii ki C W'ye güzel bir kill hazırlandı.
he's called the red
Ardından Super Shark burada Kairi'ye fokus atmaya çalışırken hemen smite'ını alıyorlar.
item builds.
Bakalım bu maç bir bir olacak mı?
Uh, the corrosion side
Bakalım. bir buçuk K on iki öne geçmiş durumda şu anda. <clears throat> Geçen maçta yine üstünlüğü vardı bakın. Geçen maçta on ikinin üstünlüğü vardı ama e, bütün fightları Valentin e, Grock ultisi alarak sıkıntıya sokuyordu.
Onic to Woods with the flicker up top with the Karina in uh, the vicinity. It prompts now Basic to just get out. He's not feeling where uh, Kairi as well as oh. Woods is, so he just went back out.
İkisi de smite attı. Turtle'da kaçırdı. Basic'te kaldı. Ona yapabilecek hiçbir şey yok. Kairi burada smite'ını attı ardından duvara. Burada Super Shark'tan güzel bir giriş. Ardından mükemmel bir ulti. Kairi'nin canı çok az. Arkada Hun'un hasarıyla öldürüyorlar. Mobazane düştü. Burada mükemmel bir hasar geldi Bats'tan ve üç kill çıkardılar orada. C W double kill attı.
C W, and it's a three for one on
Fifty Chicken'ın orada olmaması takım için çok kötü oldu.
by Kairi.
Grock ultisi sayesinde orada fight'ı kazandılar.
Early game with this corrosion side um, items. Instead of going for
Tabii ki ultiden sonra Q hasarı çok yüksek çıktı Bats'ın, onu da söyleyeyim.
you want C W to get online as now that
Hemen üst kuleyi çatır çatır açtı abi. Çatır çatır. Turtle'a çıktı. Moskova hemen Turtle hazırlayacaktır Kairi'ye hızlı bir biçimde.
right there, and you don't fight
Bu Turtle'a gidemeyecek diye düşünüyorum ben Mobazane'in ama Super Shark gerildi, atlayacak ama Kairi rahatlıkla alabilir arkadaşlar.
all across the board. Have turtle control.
Smite bile atmıyor gördüğünüz gibi.
It's like a very risky move for Kairi to go up against Mobazane.
Aleykümselam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şekerlerim, canlarım, ballarım, güllerim, her şeylerim. Birer like atarsanız yayına sevinirim.
Take away from Mobazane, a lot of the tempo taken out from the Barats.
Tabi videoyu izleyen arkadaşım sen de at.
Esports three four one was hashtag worth for Onic Esports.
Hemen midi temizliyor Hun burada. Mobazane Akdeniz'i aldı. on bir seviye e, Kairi. Mobazane'in de on seviye. Bir level e, şu anda fark var.
For Onic, but then we're like,
Aynı şekilde Kiboy ve Super Shark arasında da var.
crazy teams can play in M four. A three K gold lead is nothing. When it hits hard, it's a ten K gold lead when every one of each member from your team is one item ahead.
Hemen midde bir baskı var. Şu an Hun'un ulti at atmasını bekliyordu Kairi ama atmadı tabii ki. Super Shark burada kötü bir Q.
Doesn't want to give it
Flash'ı var. Flash ulti yapabilir. C W taramaya devam ediyor abi.
Out now.
Taramaya devam ediyor. Bir smite geldi burada. Red'ini alabildi Mobazane.
Position there.
Bu sefer Kairi'den kötü bir smite.
But Mobazane is able to secure his own.
The Valley still on defense mode right now, and honestly, they're yeah.
Yve varken bence ter- tercih edilmemesi gereken bir şampiyon e, Barats.
To Onic's proactiveness very, very well.
However, they're losing control of that.
Tabii ki tercih meselesi ama e, bence tercih edilmemesi lazım.
Are banking on heading into the first Lord.
Neden diye soracak olursanız slow'dan dolayı çok etkileniyor Barats ve ortada kalıyor.
Controls the much better. The purple buffs, orange before the Lord happens, that will be an easier Lord for them.
Yani rakibe gidemiyor.
So now it's level or one level advantage for MobaZane.
Tabii vardır bir bildikleri ama yani tank olarak kullanıyorlar.
The next Lord fight.
Tanki pick olarak kullanıyorlar. Burada C W'den mükemmel bir hasar.
Has a That's a lot of C W.
İlhamını açsaydı bu arada Hun tepki bile veremezdi abi.
Hoon does have sixteen seconds right now.
Düşünün ilhamsız neler yapıyor. Bir de ilhamını açsa tepki verebilir miydi sizce? Super Shark burada arkada Kiboy'un tekme atacağını düşündü.
Is not focus
Mantıklı bir atlama geldi orada. Şu anda beş saniye sonra Lord çıkacak.
destination.
Alt koridorun itildiğini görüyoruz burada. Şu an Bats'ın konumu çok iyi abi.
Did not see in the later stage of the game for Onic Esports when they were actually winning. They had three base turrets.
Yeah.
The setup was neglected, ignored by Onic Esports, and the Valley was able to capitalize on that.
Şu anda hemen midde bir fight.
Wants to go
Kiboy'dan burada bir ulti geldi ama MobaZane burada tabii ki içine alıyor. Kairi arkada C W'nun öldüğünü gördük. MobaZane'in canı çok az. Kairi, Kiboy. Kiboy bir can kaçmayı başardı oradan MobaZane'i düşürerek. Hun devam ediyor. Kairi'yi kesebilecek mi? Topları kalmadı abi. Hun'un topları kalmadı abi. Hun da burada ölecek. Hun da burada ölecek. Double kill geliyor Sanz'dan. Şu an Fifty Chicken'dan kaçmaya çalışıyor.
three for one.
Slow'u hafiften yedi. Kairi'nin canı az. Birazcık can toplamaya çalışıyor galiba.
Giving up C W
Guardian Miğferi çıkmıştır diye düşünüyorum.
right into Sun's real world manipulation.
Hemen bu Lord'u rahatlıkla alabilirler.
Didn't want to
Fifty Chicken Smite yok.
stun up
beş saniyesi var.
Does a lot of damage.
Burada Sanz'da fokus atıyor. Ardından bir ulti geldi. Sanz'ın üstüne biniyor abi burada rahatlıkla. Hemen Sanz'ı düşürecektir. Burada Sanz'ı düşürdü. Bakalım orada kaçabilecek mi? C W duvara sapladı. Ardından burada Kairi'nin son eti vurarak düşürmeyi başarıyorlar.
Okay, so from it's still there.
Lord öncesi.
It's still very slim, right?
Yes.
That's why C W, when he went in for MobaZane, you thought that they'd be able to take out the Pirates with a combination of the real world manipulation, but with just a slight damage, you know, scar,
Bakalım bu Lord'u rahat defleyebilecekler mi?
all of a sudden C W was exposed.
Bu Lord THEVALLEY için zorlu bir Lord olacak.
Free it. But then again, Onic Esports, because of the economic lead that they was able to
İnhibitöre kadar dayanacaklar çünkü. Moskov rahat rahat kule açabilecek.
overwhelms Boots with the timing, prevents Basic from
Şu an MobaZane stack sıkıntısı yaşamamak için hemen tabii ki alt koridordan minyonlardan stack kasmaya devam ediyor.
they still manage
Ama e, burada mid'e giderken bir sorun yaşayabilir.
House Claws C W.
İyi bari Kiboy'dan burada stack'ini kasmaya devam ediyor.
Offense for
Alt koridoru tutacaklar. Mid'i de tabii ki Super Shark ve Basic tutmaya çalışıyor.
But of course, Onic controlling the map for now.
İkinci kuleleri de çok güzel savundular bu arada. Gerçekten çok güzel savundular.
They do have a carry in
Yalnız büyük minyonlar çıkmaya devam ediyor. Lord halen hayatta.
but it's a little bit tricky For uh, the Valley
Grock çok fazla geride tuttu. Gerçekten çok fazla geride tuttu.
the basic could be caught in the backside as
<clears throat> Hatta bir wave daha çıkabilir arkadaşlar. Bir büyük minyon serisi daha çıkabilir.
Yeah, you just
altı saniyesi var. altı saniye Lord ölmezse evet, bir büyük minyon daha çıkıyor arkadaşlar.
you. You have
Şu anda gördüğünüz gibi.
late game insurance. Just don't lose uh, uh, inhibitor turret. Just don't lose a man. You're gonna be okay with this first Lord push coming out from Onic, despite you.
Hemen burada minyonları erit, e, Lord'u eritmeye çalışıyorlar. C W'den güzel bir hasar.
Even proccing it down, actually.
Yeah.
They're gonna be able to
Ultisiyle devamında alt ikinci kule ve mid ikinci kulede tabii ki alınıyor gördüğünüz gibi.
well. So it's still on esports with a lot more map pressure. Keyboard
Arkadaşlar bilmiyorsanız şunu da söyleyeyim. Bekleyin, fightlar burada. Çok güzel bir W geldi. Arkadan Bats'ın güzel bir ultisi ama Basic burada eritiyor kule hasarı ile birlikte. Orada Bats'tan kötü bir hata, hasarı yetmedi. Hesaplayamadı hasarını.
Beautiful real world.
Hem flash'ı hem ultisi hem de canı gitti.
A
Arkadaşlar şunun da detayını vereyim. Minyonlar onuncu ve kırkıncı saniyede çıkıyor.
shouldn't have pressure.
Yani normal e, early minyonları geçtikten sonra Lord e, beklerken burada mükemmel bir ulti flank. Ardından C W'nin hasarıyla abi ilham bile açmamış adam. Bak C W ilham açmadan ilhamlı gibi vuruyor.
is on esports trying to see
İlhamını arada kaldığında can toplamak için atıyor abi bu adam. Gerçekten şu an bak açtı mesela.
What?
Ama burada mükemmel bir duvara vurma geliyor ve C W'yu kesiyorlar. Arkada Kairi'nin canı az. Fifty Chicken kovalamaya devam ediyor ama Sans slow vermeye çalışıyor. Tabii ki ulti formundayken slow yemiyor. Ama Q vura vura abi, burada sınırsız Q'su var.
But Basic had the weight of nature, and then there
Bu detayı sizlerle paylaşıyorum ki lordları ona göre alın. Ona göre minyonların çıkma saniyesini ezberleyin, bilin. Bunları bilmeyen çok arkadaşım vardır diye söylüyorum bu arada.
their carry.
Ee, gerçekten çok fazla o arkadaşlarımızdan var.
However, they for the Lord Four has
Bu bilgilendirmeyi yapalım. Onlar da kendilerine bir artı katsınlar.
these are tied.
Benim fazla öğretebilecek bir şeyim yok arkadaşlar. Ben de öğrenciyim sizin gibi.
Right into the ultimate
Her gün bir şey öğreniyoruz. Çünkü meta her gün yön değiştiriyor.
right now is
Bu oyunda hiç kimse her şeyi bilemez. Onu da söyleyeyim.
opening right now. Super Shark.
Hemen Sans'dan orada bir ulti geldi. Base'i geri çıkarmak için. Barats'tan bir ulti derken bir smite geliyor burada. MobaZane'den Kiboy arada kaldı. Kibo'yu kestiler. Devamında geri çıkacaklar ama Bats oraya yaklaştı. Super Shark'tan bir gizlen. Ama Super Shark'ı burada kesiyorlar. Ardından MobaZane'e devam ediyor. MobaZane burada düşürülüyor. Fifty Chicken arada şu anda Kairi'ye devam edebilir aslında ama Kairi burada ultisini attı. Devam ediyor burada. Ultisini attı mı? Evet, atmış. Ulti atması kötü oldu bu arada ama sıkıntı yok. Ultisi gelecek. Şu anda Yve burada mid inhibitörünü zorladı. Alt koridoru da zorlayacak. Şu anda Basic geldi. Kuleye hasar. Kuleyi baya baya yardılar. Şu anda alttan gelen minyonlarla inhibitörü açtılar ama midden tabii ki Lord geliyor.
Took down the base turret in
Abi şu anda bir kule bile alamamış THEVALLEY ekibi. Bir kule bile alamamış.
Exactly. We're talking about little his small little wins.
Bir smite diff geldi evet orada. Bir smite diff geldi.
Into a part, but then
Onu da söyleyelim. Hem de level farkı olmasına rağmen smite diff atıldı.
high. But right now they can only eat.
Small little crumbs. Onic need to slowly accumulate
Yani turnuvanın vermiş olduğu heyecanla tabii ki Smite atamayabilir abi.
so they can take.
Normal bir şey bu.
The fact that the Valley have prolonged this game, that definitely makes that Lord fight worth. But however, it was very risky. There were so many chances for Kairi to steal a retribution, especially with Kiboy jumping for the
It is.
Tabii ki tabii ki Lord kontrolü The Valley'deydi. Haksızlık etmiyoruz canım.
But then again, Mobazane held his ground again. The Daytona's welcome
<clears throat> Olabilecek şeyler bunlar arkadaşlar. Yapabilecek bir şey yok.
help their during that.
Mobazane yine küçülmüş.
Oh, wow.
Yine küçülmüş.
Got a defense item.
Yeah. Okay.
There you go. So you technically just called indirectly.
Şu anda arkası bayağı kalabalık. Ama Bats da üst kuleyi vermek istemiyor.
LaFell. It was LaFell called it, all right?
Fell. All right.
It's LaFell. LaFell with the Athena Shield.
It was Lafel.
Yine küçülecek büyük bir ihtimalle.
Look at that. But then again, is C W
Dediğim gibi Mobazane'in beş kere ölmüş abi Mobazane bu arada. beş kere.
The reason why on
Mobazane'in her ölümü takımı geriye düşürüyor. Çünkü Barats'ın stack kasma e, muhabbetini maalesef ki yirmi beşe kadar beklemeleri lazım.
map control take because Hun. Hun on this Lilia like it's you compare that to a Valentina, a Valentina doesn't wave clear.
Şu anda Basic ve Super Shark pozisyonu iyi. Birini bekliyorlar.
The way that you need to step forward, and when you step forward, there's a lot of mistakes that you might make.
Bir görüş bekliyorlar. Pozisyonları çok iyi.
I love how in the knockout, especially
Mid ikinci kulenin abi e, şu anda canı yok on iki tarafından ama on iki takımının yine de kuleleri hiç gitmemiş abi.
just seeing Claude every game, right? Rare stomp. I think the last one was uh, one game out of five in R R Q.
Hiç gitmemiş. sekiz kule fark var abi. sekiz kule ne demek ya?
Shark and Shark
Şu an çok büyük bir hata geldi burada.
Boots
Bats'ı kesmeye çalışırken burada Basic kesebildi ama devamında C W de kesecekti hatta ama burada çok güzel takım arkadaşları geldi.
to the valley.
Orada C W düştü yine Super Shark tarafından.
Taken
Kairi Kibo'yu bakalım çekebilecek mi? Fury Chicken W C çok güzel bir dodge.
already on one.
Ardından düşmesi gerekiyor üstünden.
They can round it
Şu anda bir kişiye karşı iki kişi almayı başardılar. Lord çıkacak on beş saniye sonra ama Lord'a yetişebilirler.
two side laners.
C W ve Bats'ın ölmesi burada The Valley için iyi oldu.
Does have the Lord priority this time round. Onic needs another thirty more seconds to the Lord. Now, if the Valley camps around the Lord pit right here, if you can see, they're making a beeline. Onic would not be able to gain Lord presence. Oh my goodness.
Mid kulesini vermiyorlar abi. Ne olursa olsun vermek istemiyorlar.
Right there.
Şu an Kairi Lord'u kendi tarafına çekmeye çalışıyor.
The super shark, super basic, basic shark, whatever we call that combo.
C W ve Bats doğmak üzere. C W de doğdu. Şu anda Lord'u bozuyorlar. Bilerek bozuyorlar bu arada.
They snatched the lead away from Onic Philippines for quite a bit, and now it's
<clears throat>
Oh no.
equalized. I, Onic cannot take this fight.
Let's see.
They're not ready for it.
They're not. Kiboy's very low, right? He needs to back off here. They need to play with the side lane pressure, but the Valley are not.
C W görüş aldı burada.
Not
Arka planda tabii ki Basic'in görüşü alınmıştı minyon tarafından.
Thunder do that here. Keep
Hemen Lord'a başladılar ufak ufak. yirmi beş K canı var.
Recalled in. The Lord is at
kırkıncı saniyede biliyorsunuz minyonlar çıkacak. Hemen çıkabilir Lord'u keserlerse.
able to escape. Kiboy's finally back in the White
yirmi bir K canı var. Kairi'yi sokmak istemiyor Fury Chicken. Sanz'ı sokmak istemiyor daha doğrusu. Kairi'yi boş verdi. Şu an Sanz'ın üzerinde fokusu var.
White Chicken not
yirmi K canı var. Lord'un çok az canı, dokuz K canı kaldı. Kairi'yi içine alacak. Burada ultisini atıyor. Ardından yine bir smite. Mobazane burada Kairi'yi içine aldığı için Kairi smite atamıyor ama Yve sayesinde burada Mobazane'i tabii ki düşürebiliyorlar. Ölümsüzlüğü gitti. Hemen takım arkadaşları geri çıktı abi.
Lord, Lord'u bilerek geç aldıklarını söylüyorum arkadaşlar.
I don't know
kırkıncı saniyeden sonra aldılar ki Lord geç çıksın ve Mobazane hani burada bir kaybımız olsa bile bir otuz saniye, zaten kırk saniyeydi.
crazy how
Lord çıktıktan on saniye sonra ya da yirmi saniyeye yakın bir sürede Mobazane de doğacak ve rahatlıkla fight'a yetişmiş olacak.
use of this Lord that they fought.
Hemen şöyle bakıyoruz abi. <clears throat> Bu arada Mobazane'i daha geç e, kesseler daha iyi olabilirdi onlar için.
Chicken though.
E, burada hemen Kiboy'un baskı kurmaya çalıştığını görüyoruz.
No, I don't think
Bats Fifty Chicken yakalayabilecek mi bakalım burada.
White Chicken who turns
Yakaladığını görüyoruz. Bebekleri hemen düşüyor.
any more follow-ups.
Fifty Chicken'ın ultisi yok.
They have
Lord'u eritebilirler. Şu an Lord kontrolü tamamen on iki takımında.
Lord again.
Bir wave daha çıkacak.
The Valley.
<clears throat> Bir büyük minyon daha çıkacak arkadaşlar.
Two Lords, no punishment.
Evet, bir wave daha çıktı şu anda.
Where we prove like the stats, right? The turtle and the Lord control from the
Çok ufak bir drop var yayında. Benlik bir şey değil. Ben de şu an e, kasarak izledim orayı.
But two Lords, no punishment.
Hemen şöyle yapalım. Geriye aldı abi yayını.
Prove like the stats, right? The turtle and the Lord control from the they are in favor when we would
Şunu bir saniye şöyle yapalım da kaliteden ödün vermeyelim abi.
and we can see it in action.
Şu fight geçsin, hemen canlıya alacağım arkadaşlar. Çok ufak bir bekleme geriden izleyebiliriz.
Hungry for the kills.
Bu da Super Shark'tan bir deneme ama Kiboy'dan güzel bir dodge. Ardından flash'ını atmak durumunda kaldı. Kairi arada. Hemen burada Mobaze'nin yine yuttuğunu görüyoruz. Fifty Chicken arkada C W sokmak istemiyor. Yve arkadan arkadan slowluyor ama şu an Kairi oradan uzaklaştı. Arka planda Fifty Chicken'ı düşürecekler mi? Fifty Chicken burada üstüne bindi Batsın. Bats'ı öldürdü. Tabii ki ölümsüzlüğü gitmeden önce devamında da burada C W son hit atarak Fifty Chicken'ı düşürüyor ki boyun canı çok az. Ölümsüzlüğü halen var. Şu an dört versus dört kaldılar.
A quarter of H P down.
X P'ye karşı X P verdiler. İki takım da.
Want more, but the Valley say we're backing off.
<clears throat>
We're trading E X P laners for now.
Fight bitti. Hemen şöyle bir canlıya geçelim. Tıklayalım abi. Geriden izlemeyelim. yetmiş saniyede Lord, bakalım kaç saniye geriden izliyoruz. yirmi saniye varmış arada. Burada Kibo'yu tutmaya çalışıyorlardı. Basic'in erken davranması Super Shark'ın yine dodge'lanmasına sebep oldu.
I like the way that
Burada maalesef ki birazcık Basic, birazcık ama bakın fazla değil, hata yaptı.
Mirko and I were like, what?
Super Shark'tan hareket bekleseydi, vurmuş olsaydı duvara yine kesebilirdi. Ultisini atıp beklemesi gerekiyordu. Zaten ses kasamıyor.
This combo, the
Ses kasma muhabbeti kalktı. Görüş olmadığı sürece.
many times this game. Good thing is,
yirmi dakikadır, yirmi dakikadır abi burada
Shunpo and a godly, you know, reaction time. Yeah.
maçın bir tarafın kazanmasını bekliyoruz.
God, I'm just, I'm just you're talking about happening.
<clears throat> Şu anda bir sıfır The Valley'in üstünlüğü var. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Birer like atarsanız yayına. Ondan sonra bütün ses Kiboy'dan burada bir ulti geliyor. C W taramaya devam etti. İlhamı duruyor hala, ilham atmadı. Şimdi atıyor abi. Ne olur ne olmaz diye ilhamını direkt atıyor. Lord öncesi burada Mobazane'den büyük bir satış geldi. C W'nun ilhamının olmadığını biliyorlar.
They're definitely starting it. This Very big for ONIC. This is the winning and it's a very big Valley on the other hand.
Bakalım Basic ve Super Shark neler yapacak. Basic'in şu an pozisyonu çok iyi abi.
Super Shark take down the
<clears throat> Bakın gerçekten çok iyi.
This is the
Yalnız Bats, Bats da burada. Bats'ı burada yine yakalıyor ama tabii ki Bats orada flash'ını attı mı?
mid lane.
Atmadı daha. Ama Basic burada Bats'ı kesiyor. otuz K canı var Lord'un. Arkada Kiboy'u da düşürebilir. Kiboy'un ölümsüzlüğü gitti. Şu anda arkada Sans'ın canı çok az. Ölümsüzlüğü duruyor halen. Yalnız C W backdoor atıyor ve oyunu takıma kazandırtıyor abi. Mükemmel bir backdoor geliyor burada. C W'den, C W'den mükemmel bir backdoor. Burada skor bire bir oluyor arkadaşlar. Evet, yine donmalar kasmalar başladı. Ben de bu süre zarfında hemen onu halledeyim.
How small.